Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Wild videosuyla karşınızdayım. Bugün midde CORKİ oynuyoruz arkadaşlar. Ee, CORKİ oyun uzadıkça çok güçlenen bir şampiyon. Ee, oyunun ilk safhalarında biraz güçsüz kalabiliyor. Bir dakika, buraya bir gideceğim ama. Geldim geldim geldim. Zed de geldi. Ha, burası sıkıntı. Ah tamam, çok güzel öldü. Bütün killer Lulu'ya gitti bu arada. Bak şöyle darlıyoruz adamları ama. Yok yok yok, adamlar geldi ya. Şöyle bir Q atsam Graves'e. Allah. Yanlış yaptım. Sanırım yanlış yaptım. Çık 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 çık. Flash attım ya. Öldüm. Şu an oyuna bir sıfır geride başladık ama sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, oyun uzarsa taşırım diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, buraya hemen geçelim. Tamam, koridorumuza tekrar geri geldik. Bu arada bir tık oyundan düştüm ya. Ya şu dakika için biraz oyundan düştüm ama sıkıntı yok. Geldim ona, geldim. Ulan Zed. Bir dakika, kovala onu, kovala. İnşallah kule ölmez ya. Vallahi gidiyor kule ölmeye. Yok yok, gidecek kule ölecek o. Aynen, kule öldü. Neyse, en azından minyonları kaybetti. Ben de oyunun başında minyonları kaybettim. Şimdi o da minyonları kaybedecek. Sıkıntı yok. Şuraya hemen bir itelim. Adam minyonlarını kaybetsin. Arkadaşlar CORKİ oynarken dikkat etmeniz şeyler, e, oyunun erken safhalarında çok fazla güçlü değil. Ama e, iki itemden sonra karakter açılıyor, öyle söyleyeyim. Hatta üçlü kuvvetten sonra da güzel vurmaya başlıyoruz. Ama oyun uzadıkça CORKİ gerçekten çok fazla güçlü. Eğer oyun uzarsa arkadaşlar bunu hep beraber göreceğiz sizlerle. Bu arada Platin bir ligindeyiz arkadaşlar. Ee, Zümrüt'e çok az kaldı. Bir dört beş win daha aldığımız Zümrüt oluyorum. Ee, solo queue şekilde lig kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Zaten bütün oyunları solo queue şekilde oynuyorum. Şuradan şu minyonlara bir son vuruşunu kaçırmamaya çalışalım. Ha, Wukong ne yapıyor şu an? Adam beş yüz tane S S attı. Böyle adamı güzel. Zed yaklaştıkça dürtmeye oynayacağım. Bu arada adam beş level oldu ya. Şu an bir tek sıkıntı. Adam bana girerse beni kesebilir. Adamlar ejderi aldı ya. Bir dakika. Aha. Lux bak kaşınma. Gel lan buraya. Tamam sen öldün. Yani benim hasarım bu kadar küçümseme. Evet şu an hasarım çok fazla yok ama. Bu arada bunlar ne yapıyor lan? Ya bu kuleyi tutmamız lazım. Tamam güzel güzel tuttuk kuleyi ya. Hatta bunu kesebilir miyiz? Kesemeyiz. Sıçrasını aldık. Güzel, gayet iyi. Aa, Wukong da Zed'i kesecek orada. Kestim mi onu? Tamam tamam öldü o ya. Cannon da gidiyor. Hatta Cannon alırsa kili daha iyi olur diyecektim. Wukong kaldı. Bir dakika geliyorum geliyorum geliyorum.
Tamam güzel. Güzel, Malphite de öldü. E, bu arada arkadaşlar ben ilk item üçlü kuvvet alıyorum. E, siz normalde mana veren de alabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. E, paketim de çıktı. Şu paketimi de alacağım. Bir manam da olsun da. Bir dakika geldim bota. E, paketim var şu an. Direkt eşe bir double atacağım. Sıçra attı adam ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Lux'ı al. Sen de sıçra atma bari ya. Tamam öldü öldü öldü, güzel. Güzel güzel, gayet iyi. Arkadaşlar her paketi aldığınızda bir kill almaya bakın. Orada önce ben eşe odaklandım. Adam direkt flash attığı için kesemedik. Derken. Bir dakika ben arkada Zed'i pardon eşi kesmeye çalışacağım. Tamam güzel güzel. Eşi aldık. En azından eşi aldık, öldük. Sıkıntı yok. Zaten ben birazdan Zhonya'ya çıkacağım. Zhonya çıktıktan sonra Zed pek bir şey yapamayacak bana. Şu ebediyi de alayım da ondan sonra bir Zhonya çıkarız. Bir daha geliyorum aşağı. Oyun bu arada hep aşağı dönüyor ya. Adamların hepsi burada anasını satayım. Hop geldim. Tamam. Oha lan tek attık. Şu an üçlü kuvvetten sonra hasarımız bir tık daha güzel oldu. Siz bir de ebediden sonra görün. Ebediden sonra çok güzel oluyor. Bir dakika. Yok yok onu alamayız. Lux kaşınıyor ama yaklaşamayız ki ya. Aslında şu adam koruyucu meleğini alsa güzel olur da. Yok yok. Geliyoruz kanka gir. Malphite de geldi. Direkt ulti atacak. Lulu bu arada çok güçlü support ya. Lulu oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer e, support oynamayı sevenler varsa direkt Lulu oynayabilir. Adamların canları bu arada çok az. Ama benim de manam yok. Eğer ilk item e, mana veren alsaydım bu kadar fazla mana sıkıntısı yaşamayacaktım ama e, bu sefer hasar çok düşüyor. O yüzden erken oyunda zaten Corki çok güçlü bir şampiyon değil. Erken oyunda e, hasarımız bir tık daha yükselsin diye üçlü kuvvet alıyorum ben ilk item. Bu arada adamların canları çok az ya. Malphite ultisi var diye direkt geri W attım. Bana direkt ulti atabilirdi. Bilmiyorum ultisi var mı ama güzel. Zed yok oldu. Malphite ultisi duruyormuş. Malphite kes. Ben alayım o kill'i, çok güzel olur. Tamam güzel güzel güzel. Çok güzel. Oradan bir kill aldık. Şuna da bir roket fırlas. Neyse kendi aldı, iyi. Kendi almasaydı bu arada roket alırım ben onu ya. Neyse sıkıntı yok. Şimdi ejderi alabiliriz. Ha gayret alacağız inşallah. Ebedi kılıcım bitti bu arada. Bir dakika Zed bir geldi çıktı. Tamam tamam güzel. Ebedi kılıç da bitti. Bundan sonra hasar bir tık daha arttı. Güzel oldu. Ondan sonra bir Zhonya alırız zaten. E, Zed'in ultisine karşı Zed hiçbir şey yapamaz. E, buradan paketim de gelmiş. Şu paketimi de alacağım. Tamam paketi aldık. Buradan bir yukarı doğru gidelim bakalım. Geldim geldim. Ultim var mı Kenan? Yok ultisi yokmuş. Bir dakika. Graves de geldi. Allah şöyle bir geri çıkacağım. Kenan öldü mü?
Abi şu an hasarım güzel. Şu an fazla vurmaya başladım da. Oh, Malphite ultisini çok güzel dodge'ladım bu arada. Biliyordum öyle bir şey yapacağını. Tamam güzel, Wukong geldi, Malphite'i kesti. Graves'e kaçtı. İyi ya, güzel oynadık burayı. Bir dakika, yine yukarı geldik. Adamlar kuleyi çok istiyor ya. Sürekli kuleye oynuyor şu Malphite'la Graves ikilisi. Tamam bu öldü. O kill'i alsa çok güzel olur da. Sıkıntı yok. Wukong kaldı. Şu an bu oyun late'e gidecek her türlü ya. Late'e giderse ben bu oyunu vermem diye düşünüyorum. Çünkü late'e gerçekten çok güçlü oluyor. Böyle bir geri çıkacağım. Bu bir daha doğacak. Tamam öldü öldü. Güzel güzel. Kennen'a gitti kill. Sıkıntı yok. Kennen da güçlü arkadaşlar. E, oyun uzadıkça dediğim gibi bizim işimize yarıyor. Oyun uzayınca zaten bu oyunu vermem diye düşünüyorum. Yani Corki ile late game'e gerçekten oyunu taşırsın. Çok fazla vuruyor. Lux burada. Lux kaşınma bak, tek atarım sana. Bak şöyle bir geri çıkacağım. Allah, Zed geldi. Bak şu an Zed'e çok fazla vuruyorum ya. Öl lan. Lan. Abi roketim vurmuyor. Hasar vurmuyor ya. Keşke roketim kırmızı olsaydı ölmüştü bu. Ben ne yapıyorum ya? Çok saçma. <laughs> Abi Zhonya basmayı unuttum ya. Yemin ederim Zhonya çıktığımı unuttum. Adam burada güzel oynadı ya. Geldi kesti, eline sağlık. Yapacak bir şey yok. Ama Zed bu oyunu sana yar etmeyeceğim oğlum. Neyse arkadaşlar. Burayı geçiyoruz. Abi yine fight çık. Allah, eş kapım ulti attı ya. Flash atacağım direkt. Tamam güzel. Lan. Abi adamın içinde kaldım ya. Tamamen benim hatamdı ya. Orada bir an bizim adamları yani hepsi ölmüş. Bir an adamların içinde kaldım ya. Bu arada oyun çok sıkıntılı. otuz yirmi üç yeniliyoruz ama bu oyunu alabilecek miyiz? Gerçekten merak ediyorum. Bir daha böyle bu tarz hatalar yapmamaya çalışacağım. Daha oyuna biraz dikkate almam lazım. Bir de videoda olduğumdan dolayı böyle sürekli bir konuşma falan oluyor ya. Kendimi pek oyuna veremiyorum. Bu yüzden biraz saçma sapan hareketler yapabiliyoruz ama sıkıntı yok. Adamlar şu an Baron'a falan al, çok fazla üstünlük kuruyorlar bize ya. Bir dakika. Tamam güzel güzel güzel. Eşi orada aldık son vuruşta. Şu Graves'i de almak istiyorum ama. Hop Q'yu attım. Tamam öldü öldü. Onu Kennen mi aldı? Aynen Kennen aldı onu da. Oyun bu arada bir tık sıkıntı ya. Bak iki tane inventörümüz açıldı. Pardon bir tane açılmış. Adamlar Baron'u da aldı üzerine ama. Bakalım ya, bu oyun bir comeback yaparız. Alırız bence oyunu ya. Biraz adamların hata yapmasını bekleyip oyunu direkt kazanabiliriz. Zaten Corki oynuyorum. Şu an hasarım çok güzel. Şu an savaşabiliriz. Wukong girdi. Bir dakika. Zhonya bastırı öldü büyük ihtimal. Yo ölmedi ölmedi. Güzel güzel güzel. Hop eşi aldık, sıkıntı yok. Direkt karşı A C'yi oyundan düşürdük zaten. Şu an fight'ı kazanabiliriz. Bir dakika Lux'a gidiyorum da. Şöyle bir geri çıkacağım. Tamam güzel, Malphite'ı da aldık. Bak şu an direkt adamların bir hatasını oyunu nasıl çevirdik. Şu an zaten hayvan gibi vuruyorum. Hasarım şu an çok iyi.
Bu arada arkadaşlar bu build'i size öneririm. Bu build gerçekten güzel. En son item build'imi anlatıyorum arkadaşlar sizlere. İlk üçlü kuvvet kasıyorum. Ondan sonra ebedi kasıyorum. Ondan sonra statik. Ondan sonra hex hex kasıyorum. Ondan sonra da koruyucu melek kasıyorum. Zaten ekranda şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Fullendik. Dakika burada yirmi oldu. Şu an baronu alan oyunu kazanabilir gibi bir şey. Bizim inventör de açık. Şu baronu alalım ya. Abi alırız alırız. Oha lan baron bu arada yok oldu ha. Baronu çok çabuk erittik ya. Hayvan gibi hasar vuruyorum bu arada. Şu an savaşabiliriz. Hop direkt eşe direkt kafasına ult atacağım. Hop tek attık eşe. bin iki yüz kritik vurdu gördüğünüz gibi. Otomatik hasar, otomatik vuruşla. Tamam bunu da alırım. Kaçma kaçma. Kaçtı adam ya. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar anlatmaya gerek yok gördünüz. Başlarda bir tık sıkıntıya girebildik. Bazı yerlere hata da yaptık. Yapmadık demiyorum. Ama oyunu bir tık daha ciddiye aldım. Direkt güzel pozisyonlar alarak e, oyunu şu an kazanma, yani kazandık gibi bir şey ama bir bakalım. Ne olur ne olmaz yine emin konuşmayalım. Daha minyonlarımız gelmedi. Minyonlar gelse şu kuleyi alsak artık. Karşıda Graves'te kim? Zed varmış. Şu kuleyi alalım ya. Vur şu kuleye. Tamam güzel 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 kuleyi aldık. Şuradan şu erikleri yiyeceğim. Koruyucu meleğim var zaten. Ölürsem bir daha doğacağım. K D A'mız kaç bizim? on dört on. Bu maç bakalım M V P olabilecek miyiz? Bu arada vurduğum hasarı da merak ediyorum ya. CORKİ gerçekten çok fazla hasar vuruyor. Bir de dördüncü itemi de Hex Hex alıyorum. Aynı zamanda can çalıyorum ve aynı zamanda benim büyü hasarımı da artırıyor. Güzel oluyor. Tavsiye ederim. Kankam oraya bana salsan yani yapacak bir şey yok. Bana salsaydı benim daha çok işime yarardı da sıkıntı yok neyse. Aa, burada savaşabiliriz bu arada. Maç yirmi iki dakika olmuş ya. Aldık burayı, aldık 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 aldık. Çok güzel. Adamlar zaten tek atıyorum bak şimdi. Eşe bir tane kritik yedirsem öldü zaten. Yedirmeye gerek kalmadı. Hasarım şu an güzel ya. Güzel gayet aha. Lux bir dakika, o Lux'ı da ben kesmek istiyorum ya. Lux kaşınma. Lux böyle hareketler yaparsan ölürsün biliyorsun değil mi? Bir dakika. Hop şöyle bir kankam tekerin kendine iyi bak. Çok güzel. Oyunu kazandık ya. Şu an Zed tutamaz. Zed demişim. Kim kaldı lan karşıda? Graves kalmış. Tamam o da öldü. Oyun bitti zaten. Çok güzel oyundu ya. Çok güzel oyundu. Oynarken zevk aldım. Biraz gerildim oynarken. Zor bir oyundu. Oyun çok fazla uzadı. Ee, Zümrüt'e çok az kaldı. Bir dört win daha alırsam Zümrüt olacağım sanırım. Şurada hemen bir devam ete basalım. Tamam güzel. Plat bir ilk winimizi aldık. Bu arada arkadaşlar e, bundan önce Plat bire çıkmıştım. Sonra bir maç kaybettim. Şu an tekrar bir maç alıp telafi ettim onu. Güzel. Düşmedik. M V P olmuşuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gayet iyi. Çok güzel bir maçtı. E, item build'i bu şekilde arkadaşlar bakabilirsiniz duraklatıp. E, bir de bir hasarlara bakalım. Hasarları bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk üç K hasar vurmuşum. Yani çok fazla vurmuşum gerçekten. Zaten oyunda en fazla vuran ben olmuşum. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.